Merhaba. Hangi coin'e hoş geldiniz? Kripto paralar, Bitcoin ve altcoin'ler ile ilgili güncel yorum ve analizleri yakından takip etmek için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videomda T L M Coin fiyat hareketlerini inceleyerek, T L M Coin'de kritik seviyeleri ve olması muhtemel fiyat oluşumları hakkında sizlere bilgi vereceğim. iki bin yirmi bir yılı boğa koşusunda, Kasım ayında gördüğü elli yedi sent seviyesinden itibaren sert bir düşüş trendine giren T L M Coin, iki bin yirmi iki yılı Haziran ayına gelindiğinde iki sent seviyesine kadar gerilemiş ve bu seviyede dip oluşturarak çok güçlü olmasa da yukarı yönlü bir toparlanma sinyali vermiştir. Haziran ayından itibaren en yüksek gördüğü seviye ise, Ağustos ayında test ettiği üç nokta kırk beş sent. Bu seviye görüldükten sonra, Bitcoin'e entegre şekilde yeni bir düzeltme hareketine giren T L M Coin'de, iki sent seviyesi önemli bir destek olarak güncelliğini korumaktadır. Ancak Bitcoin ve kripto paralarda satış baskısının şiddetini artırması durumunda, bu seviye aşağı kırılırsa, T L M Coin'de çok daha sert düşüşler görmemiz mümkündür. Son üç aydır oldukça hacimsiz ve yatay fiyat hareketleri sergileyen T L M Coin'de, şu anda işler ne yazık ki pek iyi görünmüyor. T L M Coin'in yeniden toparlanması için öncelikle kısa vadede iki nokta sekiz sent seviyesinin üzerine yerleşmesi ve bu bölgeyi destek haline getirmesi gerekmektedir. Bu seviyenin altındaki fiyat hareketlerinde düşüşler derinleşebileceği için oldukça dikkatli olunmalıdır. Fiyat iki nokta sekiz sentin üzerine yerleştiği takdirde, T L M Coin'de ilk hedefim üç nokta altı senttir. Kısa vadeli fiyat hareketlerinde kilit bir role sahip olan bu seviyenin üzerinde kalınması durumunda, yukarı yönlü fiyat hareketlerinin yoğunluğunu artıracağı görüşündeyim. Böyle bir durumda ise, orta vadede altı sent majör direnç hattına doğru yükselişler beklerim. altı sent seviyesi genel trend yönünü belirleyecek en önemli direnç hattıdır. Bu seviyenin üzerinde yeni bir boğa trendi başlayacağı gibi, bu seviye altındaki fiyat hareketleri ise ayı trendinin devamı olarak yorumlanmalıdır. Aynı zamanda oldukça güçlü bir direnç hattı olan altı sent seviyesi test edildiği takdirde, kar realizasyonuna odaklanmanın faydalı olabileceğini düşünüyorum. Bu gibi içeriklerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Paylaşımlarım kişisel görüşlerimi yansıtmaktadır ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.